Bismillâhirrahmânirrahîm. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Ey yüceler yücesi Rabbim! Miraç gecesinin feyz ve bereketinden bizleri nasiplendir. Kalplerimizi iman nuruyla aydınlat, gönüllerimize huzur ve ferahlık bahşet. Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine nail olmayı bizlere lütfet. Allah'ım, günahlarımızı affet, dualarımızı kabul eyle. Dünyamızı hayırla, ahiretimizi saadetle süsle. Zor durumda olan kardeşlerimize yardım et. İslam alemini birlik ve beraberlik içinde huzura kavuştur. Allah'ım, senin rızanı kazanmayı, cennetine ve cemaline kavuşmayı bizlere nasip eyle. Bizleri her türlü kötülükten, kazadan, belalardan, afetlerden, fitneden ve şerden muhafaza eyle. Amin. Miraç kandilinizi tebrik eder, tüm İslam alemine hayırlara vesile olmasını Allahu Teala'dan niyaz ederiz.